Arkadaşlar merhaba. Bugün Elmas Hanım'la yine derslerimize başladık, çalışıyoruz. Şimdi park yapacağız kendisiyle. Şu kameramı nasıl çeviririm? Bir saniye, çeviremedim. İlerideki beyaza mı?
Fark etmez hangisi?
İlerideki beyaza gidelim o zaman. O ikisinin arasına girelim. Şimdi paralel parkımızı yapacağız. Biraz çalıştık. Bir de video çekelim dedik. Şu ilerideki beyaz otomobille servisin arasına park edeceğiz. Otomobille kendimizi hizalayacağız. Aracın stop lambasını kelebek camımızdan göreceğiz. Evet, Elmas Hanım kendi görsün bakalım. Gördünüz mü Elmas Hanım? Tamam, gördük. Şimdi ne yapacağız?
Tam sağ çevirdim.
Çevirdik. Bir tane açtık. Geriye aldık ve gidiyoruz. Kaldırımla teker arasındaki mesafeyi ayarlayalım. Gelelim. Yeterli herhalde. Tamam. Şimdi tam sol yapıp içeriye burnumuzu sokuyoruz. Yavaş yavaş gelebiliriz. Gelelim. Gelelim. Çok güzel. Gelin, devam edin. Biraz tam sağ yapıp öne alın aracı. Tam dik olalım. Hafif öne atalım. Gelin biraz. Gelin, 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 gelin. Tamam. Biraz şimdi biraz daha düzelmek istiyorsak tam sol geri yapacağız. Tam sol geri. Şu anda iyiyiz ama en güzel hangi şekilde dururuz onu yapıyoruz biz. Tamam. Yeterli gayet. Şu an dümdüz. Hatta bir de inip göstereyim ben. Bekleyin Elmas Hanım siz. Ben bir nasıl park etmişsiniz dışarıdan göstereyim. Bakın gayet güzel bir şekilde buraya park etti Elmas Hanım. Tamamdır. Hadi hoşça kalın.